Her dönemin başında e, biz bir rapor hazırlıyoruz biliyorsunuz ve bu raporla eğitim sisteminin bir fotoğrafını çekiyoruz. Aynı zamanda her dönemin sonunda da benzer bir rapor hazırlayarak iki fotoğraf arasındaki farklılıkları e, gözlemlemeye çalışıyoruz ve görüyoruz ki fotoğraf bugün daha karanlık, daha belirsiz, nitelikli, kamusal, bilimsel, laik, ana dilinde e, cinsiyet eşitlikçi, parasız ve ekolojik bir eğitimden ordu, oldukça uzak olduğunu iki fotoğraf karesi arasındaki farktan gözlemleyebiliyoruz. Tabii yeni dönem okullar açıldı bugün. Her ilde trafik biraz daha yoğun. Her ilde veliler okulların önünde öğrencilerini, çocuklarını bekliyorlar. Ve ciddi bir biçimde okulların açılışına hazırlık içerisindeler. Dolayısıyla tüm eğitim emekçilerine, tüm öğrencilerimize kamusal, bilimsel, laik ve demokratik bir eğitim için başarılar diliyoruz. Böylesi bir eğitimin hayata geçmesi için başarılar diliyoruz. Ben kısaca sizlerle paylaştığımız on iki sayfadan oluşan e, raporumuzun ana e, konularına hızlıca değinmek istiyorum. E, artık şunu açıkça ifade etmemiz gerekiyor. Eğitim sisteminin durumu dedik az önce karanlık, ciddi bir eğitim planlamasından ve öğretmen planlamasından yoksun. Eğitim sistemi artarak evrensel değerlerden uzaklaşıyor, içe kapanık, iktidarın siyasal çizgisine indirgenmiş bir forma dönüştürülüyor. Bu durum eğitime dair kaygıları ciddi bir biçimde artırmış durumda. Siyasal iktidarın eğitim politikalarında attığı her adım tek tipleştirmeye, aynılaştırmaya, bölmeye ve yönetmeye, yüksek enflasyon karşısında düşük ücretler ödemeye, farklı dil ve kültürleri yok saymaya ve dolayısıyla kültürel istilaya, manipülasyona ve boyun eğdirmeye yönelik olarak yapılıyor bu politikaların büyük bir kısmı. Tabii böylesi bir yaklaşım içinde olan bir siyasal iktidar için tüm çocukların, tüm çocukların e, haklarının, eğitim hakkının, tüm çocukların e, üstün yararının gözetilmesinden çok uzak politikalar olduğunu burada ifade etmek durumundayız. Çünkü eğitim sisteminde eşitsizlikler ciddi bir biçimde artıyor. Okullar açıldı ancak okul masrafları devasa boyutlara ulaştı. iki bin yirmi bir yılından bu yana kırtasiye masrafları altı kat artmış durumda. Bu yıl en az kırtasiye masrafı bin üç yüz otuz beş Türk T L'ye ulaşmış durumda. Okullarda kayıt parası artık bağış olmaktan çıktı. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı da biliyor. Rakamlar yirmi bin liradan kayıt parası adı altında alınan rakamlar iki yüz bin liraya, hatta daha üst rakamlara da, e, kadar uzandığını gözlemleyebiliyoruz. Tabii sınav odaklı sistemde okullar acımasız bir yarışın içerisinde ve bu yarışta görece algı üzerinden başarılı gözüken okullara bir yönelim oluyor. Bu okullara gidişin önünü açan e, durumlardan, koşullardan birisi bu kayıt parası olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu denli okul masrafı varken şunu sormadan edemiyoruz. E, işsiz velilerimiz bu masrafı nasıl karşılıyorlar? Asgari ücretle yaşamını sürdürmeye çalışan velilerimiz bu masrafla karşılaşınca nasıl düşünüyorlar, ne hissediyorlar? Bunları sormak zorundayız. Tabii aynı zamanda emeğinden başka satacak hiçbir şeyi olmayan mülksüzler bu eğitim harcamaları karşısında ne düşünüyor, ne hissediyor, nasıl davranıyorlar? Bunu Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuları gerçekten düşünmesi gerekli. Eğitim alanı pazar ekonomisine, piyasa ekonomisine ciddi bir biçimde açılmış durumda. Eğitim alanı neoliberal politikaların en kılcallara kadar yayıldığı bir düzen içerisinde işliyor ne yazık ki hali hazırda. Yine bunun bir parçası olarak servis ücretleri, okula ulaşım artık çok maliyetli. Ankara'da dolmuş fiyatları on yedi liraya ulaşmış durumda. Kamusal tar- e, ulaşımda e, taşıma sürecinde ciddi sorunlar var pek çok kentimizde. Toplu taşıma sistemi piyasaya bırakılmış durumda ki gelişmiş ülkelere baktığımızda öğrencileri ve eğitim emekçileri taşımak için ayrı bir kamusal ulaşım sisteminin kurulmuş olduğunu görüyoruz. Ama Türkiye'de bu konuda bir girişim içerisinde olmaktan oldukça uzak Milli Eğitim Bakanlığı. Okullar açıldı ama çocuklar için okulda ücretsiz öğle, ücretsiz temiz içme suya erişim, ücretsiz her çocuk için ücretsiz bir öğle yemeği düzenlemesi yapılmış değil. Bu konuda bir eğitim politikası oluşturulmuş değil. Depremden önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın böylesi bir açıklaması vardı. Aşamalı bir biçimde tüm ilkokul, ortaokul ve liselerde, okul öncesi eğitimde aynı zamanda ücretsiz eğitim, ücretsiz bir e, beslenme için, bir öğün ücretsiz yemek için çalışmalar başlatılacaktı. Ama bunlar şu anda askıya alınmış durumda. Bunun çok somut bir örneği var. Örneğin Kabataş Lisesi. Kabataş Lisesi biliyorsunuz bir e, devlet lisesi. E, bu lisenin okul yurdu yedi yıldır büyük oranımı, onarımı bir türlü bitmiyor. Bu okulda bu büyük onarım, tadilatlar hala devam ediyor ve öğrenci velileri yatılı olduğu için de öğrenciler ve velileri çok ciddi sorunlarla karşı karşıyalar. E, ücretsiz öğle yemeği olanağı varken Kabataş Lisesi'nde bugün ücretsiz öğle yemeği uygulamasının kaldırıldığını öğrendi velilerimiz ve velilerden her dönem için on bin iki yüz T L yemek ücreti talep ediliyor. Bu okul sadece somut bir örnek. Pek çok okulumuzda okula aç giden çocuklar gerçeği, kahvaltı etmeden okula ulaşan çocuklar gerçeğiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu temel gereksinmenin karşılanması çok önemli. Önümüzdeki merkezi yönetim bütçesi tartışmaları esnasında bu konunun eğitim kamuoyu tarafından sıklıkla gündeme getirilmesi ve bunun için bütçeden ciddi bir kaynağın ayrılması son derece önemli. Evet, okullar açıldı ancak öğretmenler ve tüm eğitim emekçileri yoksulluk sınırının çok altında ücret alıyorlar. Kira, ulaşım, gıda, temizlik malzemeleri, iletişim, doğalgaz maaşların büyük bir kısmını alıp götürüyor. Artık güvencesiz çalıştırma bir norm haline getirildi Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Ücretli öğretmenler, ataması yapılmayan öğretmenler büyük bir sorun olmaya ne yazık ki devam ediyor. Eşit işe, işe eşit ücret ilkesi adeta yok sayıldı artık. Yani askıya alındı, rafa kaldırıldı. Bugün okullarımız açıldı, velilerimiz ve çocuklarımız ücretli öğretmenle karşılaşacaklar. Sözleşmeli öğretmenlerle karşılaşacaklar. Öğretmenlerle karşılaşacaklar, kariyer sisteminin dışında kalan uzman öğretmenlerle karşılaşacaklar. Baş öğretmenlerle karşılaşacaklar. Artık öğretmenler beş, beş parçaya ayrılmış durumda. Bunlara ek olarak da işsiz öğretmenler gerçeği, altı yüz binin üzerinde işsiz öğretmen gerçeği de Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde ve YÖK'ün önünde büyük bir sorun olmayı sürdüren bir konu olarak duruyor. Tabii sadece kamudaki eğitim emekçilerin sorunları yok. Özel sektör öğretmenleri de ağır sömürü koşulları altında hayatta kalmaya çalışıyorlar. Asgari ücrete mahkum edilenler olduğu gibi asgari ücretin çok altında ücretlerle yaşamını sürdürmeye çalışan, geçinemeyen öğretmenler olarak eğitimin ciddi sorunlarından biri olmayı sürdürüyor. Okul fiyatlarına yapılan devasa artışlar eğitim emekçilerine yansımıyor. Okula mutsuz gelen eğitim emekçileri öğrencileriyle nasıl nitelikli, kamusal, bilimsel ve demokratik bir eğitim verebilsin? Bütün bunlar üzerinde çok ciddi bir biçimde düşünmek zorundayız. Okullar açıldı ancak üç milyona yakın çocuk eğitim sisteminin dışında. Nasıl diyeceksiniz? Bir kere açık ortaokul ve liselerde bir buçuk milyona yakın öğrenci okul yüzü görmeden e, diplomalarını alacaklar, almaktalar. Yine mesleki eğitim merkezlerinde bir milyon dört yüz bin öğrenci var. Okulda bir gün, iş yerinde dört gün geçiriyor bu öğrenciler. Ciddi nitelikli bir eğitimden geçtikleri söylenemez. Adeta okulun dışında kalan öğrenciler bu öğrencilerimiz.
Peki ya göçmen ya da sığınmacı çocuklar? Onların sayısı dört yüz bin. dört yüz bine yakın çocuk okulun dışında eğitim hakkından yararlanamıyor. Ve toplama baktığımızda da e, üç milyona yakın öğrencinin eğitim sistemiyle eğreti bir bağ kurduğunu, gerçek nitelikli, bilimsel, laik, demokratik bir eğitimden geçmediği, eğitim hakkının engellendiği söylenebilir. Milli Eğitim Bakanlığı açık liselere geçişin zorlaştıran düzenlemeler yaptığını söyledi. Ama bu şunu itiraf anlamına da geliyor. Açık liseler ve açık ortalama, ortaokullar gibi yanlış bir politikanın yıllarca uygulayıcısı oldu Milli Eğitim Bakanlığı. Bunu net biçimde söylemek gerekiyor. Tabii e, bu yanlış uygulamanın nedenlerinden, vazgeçmenin nedenlerinden birisi de İmam Hatip liselerine ve mesleki teknik liselere gelen öğrencilerin açık liselere kaçışını engellemek. Dolayısıyla bu okullardaki eğitimin durumuna dair ciddi araştırmalara ihtiyaç var. Bu kaçışın nedenlerini anlama konusunda ciddi araştırmalara ihtiyaç var. Tabii e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim politikalarını E, demokratik, laik, bilimsel, hukuk devleti ilkelerine uygun bir biçimde yapması gerekirken bundan kaçındığını ve kendi siyasi hedeflerine uygun bir biçimde bu düzenlemeleri, belli düzenlemeleri yaptığını görüyoruz. Bakın iki bin yirmi üç L G S'de Anadolu liselerinde kontenjanlar yetmiş bir bin civarında, Fen liselerinde kırk bin, Sosyal bilimler liselerinde on bin yedi yüz kırk, İmam Hatip liselerinde kırk iki bin üç yüz elli altı, Mesleki Teknik Anadolu liselerinde kırk bir bine ulaşmış durumda. Bu lise tercihleri ve kontenjanlara baktığımızda siyasal iktidarın hedeflerini bu rakamlarda net biçimde görebiliyoruz. Ama sorunun daha büyük bir kısmı var. Toplamda iki yüz bine yakın öğrencinin bakan bir dönem bakanının ifadesiyle nitelikli liselerde eğitim görme hakkı varken orta öğretimde eğitim gören beş milyon öğrencinin eşit ve eşdeğer bir eğitim alma hakkı nerede? Neden eğitim politikalarıyla tüm çocuklarımıza anayasada ifade edildiği gibi eşit, nitelikli bir eğitim vermekten uzak bir politika izleniyor? Bunu da eğitim kamuoyunun e, önüne bir düşünülmesi gereken bir sorun olarak e, koymak istiyoruz. Yine deprem illeri, on bir ilimizde eğitim hayatı normal diyebileceğimiz bir netliğe kavuşmuş değil. Okulların büyük bir kısmının tadilatları, büyük onarımları bitmiş değil. Sağlam gibi gözüken okullarda güçlendirme çalışmaları tamamlanmış değil. Hala yedi aydan sonra, depremin olduğundan bu yana geçen yedi aydan sonra okullarımız eğitime tam olarak açılmış değil. Hala çadır kentlerde okul, konteyner kentlerde okul uygulaması var. Öğrencilerimizin, eğitim emekçilerinin, velilerimizin barınma sorununun yanı sıra temiz suya erişim gibi çok daha acil sorunları var ve bu sorunlar ne yazık ki çözülmüş değil. Öğrencilerin sağlam okullara, binası sağlam okullara yönlendirilmesi yapılıyor. Okul binalarımızın çeşitli katlarında farklı okullardan öğrenciler var. Ama önümüzdeki dönemde deprem illerinde ciddi bir biçimde okul terki ve devamsızlık oranlarının yüksekliği gibi büyük sorunlarla karşı karşıya kalacağımız çok açık ve net. Bu nedenle merkezi yönetim bütçesinde yine deprem illerinde eğitim hakkının hayata geçirilmesi için ciddi bir biçimde bütçe ayrılması, ödenek ayrılması gerekliliğinin altını çizmek durumundayız. Eğitim sistemimizde bir protokol uygulanmaya başlandı. Özellikle İzmir'de başladı. sekiz yüz kırk iki okulda imam, vaiz, vaize, manevi danışman adı altında din görevlilerinin okullara gidişini sağlayan, okullarda kalışını sağlayan, okullardan öğrencileri alıp Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gençlik merkezlerine taşıyan bir projeyle karşı karşıyayız. Gerçekten kaygı verici bir uygulama var. Yüz binlerce öğrencinin bu biçimde e, dinci vakıf ve derneklerle ve onların arkasında bulunan tarikat ve cemaatlerle karşılaşmaları, onların etkisine açık hale getirilmeli söz konusu. Oysa okullarımız kamusal bir alan. Okullarımız bu çoğul niteliği nedeniyle kamusal bir denetimin olduğu alanlar. Bu alanlarda kendimizi daha rahat ve güvende hissederiz. Çocuklarımız daha çok güvende, güvence altındadır ve bu kamusal denetim nedeniyle karşı karşıya kaldıkları istismar, ihmal ne, e, konularından daha uzak bir eğitim görme hakları var. O yüzden öğrencilerimizi bir belirsizliğe, bir karanlığa doğru itilmelerinin önünü kesmek için İzmir'deyiz. on altı Eylül'de İzmir'de laik eğitim, laik yaşam, eşit yurttaşlık talebiyle Gündoğdu Meydanı'nı dolduracağız ve ÇEDES'in iptal edilmesi konusunda e, okullarımızın imamlara, hatiplere, din görevlilere açılması konusunda itirazımızı çok güçlü bir biçimde ifade edeceğiz bu alanlarda. Çünkü biliyoruz ki laiklik yaşamsaldır. Laikliği savunmak bu dönemde son derece elzemdir. Yine okulların açılmasına değerli basın emekçileri iki haftadan az bir süre kala eğitim programı değiştirildi. Haftalık ders çizelgesinde değişiklik yapıldı. Katılım sağlanmadan, demokratik bir katılım olanağı sunulmadan, eğitim sendikalarının eğitim hakkı mücadelesini görmeden, Kamusal tartışmayı açmadan, kamuoyuna en ufak bilgi sızmadan bu, bu çizelge hazırlandı ve eğitim kamuoyuna bu çizelgeyi hayata geçireceğiz dendi. Eğitim planlaması var mı? Yok. Öğretmen planlaması var mı? Ne yazık ki bu da yok. Plansız bir biçimde okullarımız açılmış durumda. Peki ne yapıldı? Gerçekten köklü değişiklikler yapıldı haftalık ders dağıtım çizelgesinde. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına aykırı bir biçimde bir adet bir zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi dersi varken şimdi bu seçmeli zorunlu ders gruplarından yeni bir dersi daha seçme zorunluluğu getirildi. Yani artık zorunlu din dersleri sayısı ikiye çıkarılmış durumda. Almanca seçmeli dersler haline geldi. Yabancı diller arasında en gözde olan artık Arapça. Kuşkusuz tüm dillere saygılıyız. Ama ülkenin uluslararası ilişkiler bağlamında geliştirdiği stratejilere bağlı olarak eğitim sisteminin programında değişikliklerin yapılmasına karşıyız. Çocuğun üstün yararı, eğitim hakkı bağlamında pedagojik olarak bu konular tartışmaya açılmalı. Yabancı dillerin seçimi yine programda yer almıyor, Bakanlar Kurulu'nun kararına bırakılmış durumda. Bu da ciddi bir sorun olarak karşımızda duruyor. Çocuklarımızı okullara sanat, spor faaliyetlerinden daha çok yararlansın diye göndermiyor muyuz? Çocuklarımızın ufku genişlesin, ülkemizi görsün, dünyayı görsün, evrensel değerlere ulaşsın, kendi değerlerini de geliştirsin istemiyor muyuz? Bunları istiyoruz ama artık sanat ve spor derslerinin sayısı haftalık ders çizelgesinde azaltılmış durumda. Güzel sanatlar dersi kaldırılmış durumda. Şunu ifade edebiliriz. Eğitim programı bilimden, sanattan, evrensel değerlerden uzaklaştırıldı. Kindar ve dindar bir nesil yetiştirme projesine indirgenmiş durumda ve bunun önünü açan başka çalışmalar da var. Örneğin karma eğitimin ortadan kaldırılmasına dönük Milli Eğitim Bakanı'nın yaptığı açıklama, bu ilkeyi yok sayan bir açıklama, mevcut anayasayı ve ilgili yasaları görmezden gelen Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklama ciddi anlamda toplumsal cinsiyet eşitsizliklerini artıracak bir açıklamadır. Kız ve erkek çocuklarının tüm yaşam nasıl karmaysa okullarda da karma bir eğitim görme hakkı vardır. Bu konuda da bu sürecin takipçisi olacağımızı, okullarımızı çoğul, zengin bir kültür alanı olarak inşa etme konusunda mücadelemizi güçlendireceğimizi ifade etmek istiyorum. Yine okullarımızda ana dilinde eğitim hakkı görmezden geliniyor.
Dil ve kültür zenginliği ülkemizin ve çoğulluğu görmezden geliniyor. Ana dilinde eğitim hakkını yaşama geçirecek altyapı çalışmaların yapılmadığını, öğretmenlerin yetiştirilmediğini, aynı zamanda çok az sayıda yaşayan diller dersi grubunda da çok az sayıda kontenjan verilerek öğretmen atamalarının kısıtlandığını ve okullarda da bu dersin seçilmediğini, seçtirilmediğini kimi zaman gözlemliyoruz. Ana dilinde eğitim hakkı son derece önemli bir haktır. Bu hakkın yaşama geçirilmesi için eğitim politikalarımızda ciddi değişikliklerin yapılmasına ihtiyaç vardır. Bunu da ifade etmek istiyorum. Yani elinizdeki raporda değerli basın emekçileri çok sayıda sorunlarımızdan bahsettik, e, söz ettik. E, biz de bu sorunları ortadan kaldırmak üzere Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak politikalarımızı sıklıkla ifade ediyoruz. Diyoruz ki kamusal bir eğitim gerekli. Diyoruz ki bilimsel ve laik bir eğitim, parasız bir eğitim gerekli. Demokratik bir eğitim gerekli. Demokratik bir eğitim anlayışı gerekli. Ana dilinde eğitim hakkı için ciddi politikalar geliştirmek gerekli. Toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak için İstanbul Sözleşmesi başta olmak üzere evrensel sözleşmelerin imzalanması ve geri geri getirilmesi son derece önemli. Yine aynı zamanda okullarımızda ekolojik bir eğitimin son derece önemli olduğunu e, altını çizmek istiyoruz. Bu konuda sendika olarak mücadelemiz sürecek. Başarılar diliyoruz.